Selamlar gençler, sizlerle birlikte Unicorn Roleplay'deyiz. Benim de sunucunun sahibisi ve Fulden ablası var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bayağıdır da video çekmiyoruz.
Vallahi çok uzun zaman oldu. Biz iyiyiz. Sizleri sormalı.
İyi diyelim, iyi olalım. Şöyle bir tava bastık. 150 kişilik oyuncu var. Bu tanıtımı yapmadan önce ne veriyorduk biz Alperen? Şöyle bir markete gireyim. 1000 lira bakiyemiz var.
Vallahi abi ben sana 1000 lira verdim.
Gerisi sende ha.
Yani gerisi sende. Bir araba falan verelim. Bir de hani kaybeden olmasın istiyorum. Yani herkese bakiye verelim hatta. Yani şöyle güzel bakiye verelim. Çünkü bizim sunucumuzda pay to win yok. Yani biz biraz kendi bacağımıza sıktık. Pay to win'i ortadan kaldırmak için hediye çeki diye bir muhabbet getirdik server'a. Yani para yatırmak istemeyen oyuncular gelip kendi emekleriyle kazandığı paralarla diğer oyuncularla alışveriş yapıp hediye çeki alabiliyor ve doğrudan ona tıkladığında bakiye olarak geliyor. İsterse VIP alır, istediği şeyi alabilir yani. Onları dağıtmayı düşünüyoruz.
Şunu yani gençler gösterdim o sırada ekranda. Bunlar dağıtılabilirmiş. Şimdi araçlara baktığımızda zırhlı bir Hummer var. Tam çatışmalık diyeyim de. <laughs> Onun için kullansınlar. Aldım vallahi böyle bir şey. Bunu verebiliriz. Zaten bunun bahsini geçmiştik. Benime söyleyeyim. Böyle bakıldığında araçlarda Lambo'yu sever bu çocuklar. Ve Lambo çaktık. Böyle jiletinden.
Kafama düşecek ya.
<laughs> Audi RS verelim şöylesinden.
<chuckles>
Şekilli şükelazısından. Hatta
Bunun kuyruğu yamuk. Düzeltiriz.
aynen. Sıla yolu plakalı bu da kardeşim, ona göre ayar çekersiniz. Şu 3 arabayı size vereceğiz. Ayrıyetten de nerede bu münafık? Ha. 10 TL'de bakiye peki verebiliriz. Kaç tane verelim bunlardan?
Abi 40 tane verelim ya. Kaybeden olmasın. Çekilişe katılan herkes kazansın.
Yani 400 TL değerinde hediye çeki, bir 400-500 küsürde araçlar desen 1000 liralık çekilişe denk geliyor değil mi?
Totalde 1000 liralık dev bir çekiliş yani.
Şimdi biz ufaktan o zaman makara bir yana muhabbetlerimize geçelim ilk önce. Ref kodun muhabbeti var gençler. Bu bayağıdır var ama hala bilmeyeniniz vardır diye biliyorum. Burada bizim bir referans kodumuz var. Bu kodu arkadaşımıza verdikten sonra eğer bu geldiğimiz kişi bu sunucuda başlayıp 5 level'a ulaştığı zaman 5 TL havadan OC bakiye kazanıyorsunuz. Arkadaşınız da kazanıyor. Otomatik olarak geçiyor bunlar.
Aynen öyle.
Bunları
Sınırsız kullanabiliyorlar yani.
tabii canım, mesela bu hesap 2,5-3 sene önce kuruldu. Misal veriyorum. Mercedes G65 Jeep porno kaseti ve ekmek satılır ne ya? <laughs>
<laughs>
Ekmekle aynı yere koyması ironik olmuş.
Kapatayım mı? Dur dur.
Bütün dikkatim gitti amına koyayım.
<chuckles> Dur.
<chuckles>
Bu 3 sene önceki hesap duruyor. Ben buradan herkesi davet edeyim. Yine her türlü kalıcı olarak kodum aynı olur gençler. Böyle bir referans olayı mevcut, belirtmiş olalım.
O sen 3 yıl dedin Mert.
Evet.
Bunu söylemesek olmaz abi. Server'ımız arkadaşlar çok çok uzun yıllardır aktif. Biz burada geçici değiliz. Biz buraya emek verdik gerçekten. Uğraşıyoruz, sizlere hizmet etmek için buralardayız. Her zaman da burada olmaya devam edeceğiz. Şunu örnek vermek istiyorum. Ben de bir roleplay oyuncusuyum. Tıpkı Mert gibi. Hatta çok eski ahbabız biz. Roleplay yapardık eskiden. Yani bir roleplay oyuncusunun nelerden sıkıntı çekeceğini, nelerden rahatsız olduğunu bildiğim için birinci sıraya adalet, ikinci sıraya yetkililerin admin power kullanmaması, en temelinde bunlar geçiyor. Daha sonrasında kasmayan düzgün bir oyun arkadaşlar. Biz bunların hepsini sağlayabiliyoruz. Rahat olun. En temelinde dediğim gibi adaleti sağlıyoruz. Yetkililer kesinlikle admin power yapamaz. Buraya gelip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Yılların tecrübesi söz konusu. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hiç henüz Unicorn'u görmeyen oyuncular bile var. Çok rastlıyorum. Abi çok güzel bir servermış. Yani neden daha önce gelmedim deyip de aylarca yıllarca bizimle oyun oynayan arkadaşlarımız var. Ki kaldı ki burası çok sevilen bir aile ortamı. Benim her zaman özelim açık. Oyuncularımla sohbet muhabbet ederim. Aynı zamanda Fulden gibi çok karizma yetkililerimiz de var.
<chuckles> Yani yetkili değil de bir abi abla olarak yaklaşıyoruz oyuncularımıza direkt.
Fulden'e söz bırak.
Bir arkadaş, dost.
Aynen öyle.
Fulden biraz ne yaptığından bahset bize. Yani nasıl vakit geçiriyor yetkililer oyuncularla? Sen nasıl vakit geçiriyorsun?
Şimdi şöyle, sadece MTA oynamıyoruz, sadece rol yapmıyoruz. Aynı zamanda aramızda eğlenmek amacıyla Discord'da toplanıp farklı oyunlar da oynuyoruz, sohbet, muhabbet de ediyoruz. Ek olarak server için eğlenceli vakit geçirelim diye bir akım çıkardım, Unicorn Talk diye. Bu viral olmuş videolardan vesaireden kesitler alıyorlar. Server'da video çekiyorlar, maksimum 30 saniyelik ve Unicorn Talk hashtag ile bu videoyu YouTube'da paylaşıyorlar. 30 günlük ya da 2 haftalık süreler veriyoruz. Daha sonrasında en çok izlenen videolar bakiye ödülü kazanıyor. 100 lira, 150 lira, 200 lira. Şu zamana kadar yaklaşık 1000 liraya yakın hediye etmişizdir sırf bu akım üzerinden. Ve gerçekten çok da eğlenceli oluyor. Eğer eklersen videoya birkaç tane izleyebilirsin.
Onu izlemek yerine biz de bir tane çekeriz bakarsın.
<chuckles> Olabilir, evet. Onun haricinde dediğim gibi yetkili kadromuz oyuncuyla içli dışlı oluyor zaten. Hiçbir şekilde üst rütbeden vesaireden konuşma gibi bir huyumuz yok. Zaten olamaz da. Böyle kişiler bizim yetkili kadromuzda bulunmuyor. Bir arkadaş gibi oturuyoruz, oyun oynuyoruz, vakit geçiriyoruz. Bu şekilde bir Discord'da aile ortamımız var.
Kesinlikle. Yani oyuncular şu gözle de bakmasın ya biz asla yetkili olamayız falan. Asla öyle bir şey yok. Sürekli help problemlarımız oluyor. LSPD, Government gibi kaliteli roller sergiliyoruz burada. Sizler de katılabilirsiniz. Yetkili kadrosuna dahil olabilirsiniz. Hatta helper'lıktan gelen pek çok yetkilimiz var. Fulden de örneklerinden bir tanesi.
Mesela ben kesinlikle.
Hı hı.
Aynen öyle.
Ek olarak oyunda vakit geçirirken SS kanalına attığınız bu meme olabilecek SS'lerinizi vs.
Instagram adresimizde paylaşıyoruz. unicornroleplay.com. Bu bizim Instagram adresimiz. Şöyle reklamımızı da yapalım.
Ekstra ücret çıkartırız.
Evet. <chuckles> Umarım ekstra ücret çıkmaz.
<chuckles>
Instagram'da yine aynı şekilde mimler falan paylaşıyoruz. Aynı şekilde bir de Instagram'da eğleniyoruz, vakit geçiriyoruz beraber.
Alright. Sunucuya yeni geldim. Hop, kolay para nasıl alabilirim? Birinci gün 5K nakit para bak. Ne yaptım? Slash günlük bonus yazdım. Abi bunu şimdi bileni var, bilmeyeni var. Adam burada metal cevherinin ne olduğunu bilmez ilk geldiğinde. Ona da geleceğiz. Fakat burada Premium Pass satın alarak mesela 5 değil de günlük 10.000. Burada 5. günde kağıt parçası varsa 5. günde kitap var. Yani Premium Pass'te gırtlağa kadar dolusunu veriyor. Bunu da nasıl alacağınızı vesaire gerek marketten gerek yetkililerden öğrenirsiniz.
Zaten premium pası olanlar da ikişer defa o unicorn tozu veya diğer cevherleri ikişer defa almış oluyor. Bayağı avantajlı yani.
Aynen. Şimdi bu cevher, metal, toz dediğin nedir dersem END tuşuna basıyorsunuz. Home tuşunun altında. Burada ham madde, legal ürün, legal ve sıkça sorulan sorular var. Adamlar artık yazmış buraya baktığında. Bak yine aynısı çıktı. <laughs>
<chuckles>
Neyse.
<chuckles> Ya o çocuk.
<laughs> Bakmayacağım.
Ben gidip alayım da şunun kasetini
<chuckles>
<laughs>
falan bir daha atmasın.
Şimdi burada gençler ham maddeler diyor. Şimdi baktığında ne olduğunu anlayamayabilirsin bunun. Altta zaten onun için mesela ne demiş? Metal cevheri. Elde edilmesi kenevir mesleğinden veya ham madde kutularından edin. Şimdi bunların ne olduğuna kısaca girişelim. Mantığını anlatmak için söylüyorum.
Kaseti görünce gülmemek için kendini zor tutan Mert.
<laughs> Oğlum sorma ya.
<laughs>
<laughs> Adam ne demiş? Kağıt parçasını tırcılık mesleğinden alabilirsin veya ham madde kutularından alırsın. Bunları da nasıl yapacaksın? Misal veriyorum burada AK craftlamak istiyorsan 3 adet metal parçası 3 unicorn kanı istiyor. Baktığında metal parçasına gelelim. Burada mesela kenevir mesleğinden bulabilirim diyorsun bunu. Sonra ne demiş? 3 adet unicorn kanı. O da burada 5 adet unicorn tozuyla elde edilir diyor. Bakıyorsun toz içinde slash günlük bonusundan veya ham madde kutularından çıkar diyor. Yani bu nedir? Bu oyun içerisinde sürükleyici bir görev yapıyorsunuz gençler. Böyle bir artısı var. Yani ulan rolden sıkıldım ne yapabilirim kısmında oyuncunun kendini biraz daha böyle oyalaması, görev yapması için güzel bir mantık.
Görevlerimiz de var yani. Görev al hemen altta zaten orada.
Tabii canım. Şurada mesela rastgele görevler var. Açmak için parşömen gerekli diyor. Parşömen bizde mevcut. İllegal maratondan tut, <laughs> tutkulu tamirci, <laughs> korku taciri vesaire güzel güzel görevler var. Bunları da gelir yaparsınız gençler. Eski videolarımıza bakın zaten. Her videoda bir görev yapıyorduk role başlamadan. Onlara da bakabilirsiniz. Zaten sıkça sorulan sorular vesaire burada yazıyor. Takıldığınız bir şey olursa buradan da bakabilirsiniz. Slash sarı sayfaları yazdığınız zaman gençler, Metin 2 oynayanlar çoktan anladı bile. Mantık şu: sen istersen map'in dibinin altında ol. Cebinde şu kadar paran olsun. İhtiyacın olan şey taksi plakası mı?
Sen buradan bunu satın aldığın zaman sen otomatik olarak buna sahip oluyorsun. Paran gidiyor. O kişiye de parası geliyor. Item'ı gidiyor. Mantığı tamamen bu. Yok o benim paramı vermedi.
Yani
Yok o şöyle oldu. Kocamın eniştesine şöyle. O muhabbetler bitiyor burada.
tabii. Ayrıca satışa koyan kişinin illa online olmasına da gerek yok. Oyunda değilken de parasını direkt kazanıyor. Taksi plakasına demişken çok güzel bir taksi sistemimiz var. Bayağı konum falan gönderen, konum alan, konum gönderen, yolcu indiği zaman otomatikman parayı gönderen falan çok muazzam bir sistemimiz de var yani.
Aynen. Taksi rolünü <laughs> seven oyuncuların ızdıraplarına çözüm var burada. Gençler sunucuya geldiğinizde sağ üstte 1 dolar bir de visit şeyi göreceksiniz. Anladınız siz. Slash edit HUD yazdığımız zaman burada gerekli uyarıları vesaire yapıyor. Reset HUD'dan yerleşkeleri sıfırlayıp Tok HUD'dan da açma kapama işlemini yapabiliyoruz. Şimdi bu Tok HUD nedir? Altta da yazı çıkıyor zaten buna baktıkça. Belli bir süre sonra gidiyor. Şimdi ben Tok HUD yazdım buna. Değil mi? Eski unicorn oyuncusuyum. Veya yeni geldim, bu gözüme daha çok geldi. Diyorsun ki sadece buysa sevmedim. Sadece bu değil. Slash samp yazdığın zaman eski San Andreas oluyor. Ha diyorsun diğeri daha iyi. Slash mta yazdığın zaman tekrar Tok HUD yazdığımızda karşımıza çıkan panel çıktı. Ama diyorsan kardeşim ben yok. Diğeri daha iyiymiş. Reset HUD'tu değil mi o? Yok.
Yok. Tok HUD yazıp tekrar Edit HUD'u açman gerekiyor.
Okey. Dilediğinizce edit HUD'u da kullanabilirsiniz. Dızlamışlar ipneler. Yani onun çözümü de şu: slash hurdalarim yazıyorsunuz. Bu sunucuda aracınızı hurdalayabiliyorlar.
Ya 5 dakika hemen bırakmamışlar yani hemen.
34 <laughs> Aynen, hurdadan cikar yazıp sonrasında araç ID'si 438 ile devam ediyormuş. Hah, tamam geldi. Yani arabamdan ne istedin güzel kardeşim? Ben seni videodan bulurum. <laughs> Şimdi
Mekanik olup senin arabanı mı şey yapmazsa.
aynen. Şimdi bir tırcılık olayımız var gençler. Şöyle bir arabamız da fixlendi.
Admin power yapmıyoruz kardeşim.
Aynen, admin power yok.
Video için, video için, video için.
<laughs> Böyle Audi'yi de çarpa çarpa. Şurada bir lojistik olayı var. Buraya geldik. Burada slash lojistik yazıyorsun, tamam mı? Zaten çoğu kişi buna gelir bakar.
Lojistik kurabiliyorlar orada.
Aynen. Lojistik ağları, top 10 aylıkları vesaire var şurada gördüğünüz gibi. Yani bayağı içeriği geniş. Tüm zamanları, level XP'leri vesaire buradan gelip bakabilirsiniz. İster kurabilir, ister çalışabilirsiniz. Şimdi şunu bir kapatalım. Tircilik yazalım. Biz bu mesleği yapmak istiyoruz. Burada biz şu an acemiyiz, tamam mı? Diyor ki burada başlangıcın Las Venturas. Bu Allah'ın emri, buradayız çünkü. Level'ımız acemi 1. XP'miz de 0.5K. Yani 5K XP'den sonra level atlayacağız. Burada lojistik ve bitiş noktası seçelim. Şimdi burada diyor ki en yüksek ne veriyormuş?
Ben şeyi aldım.
Neyi aldın?
Los Santos'u aldım. İstersen Los Santos seç.
Okey, bunu alalım. Eğer VIP'niz varsa tabii ekstra bonus XP alabiliyorsunuz. Bunu ben bir seçeyim. Lojistiği de Konyalı. <laughs> Değişik değişik lojistikler varmış.
Orada benim tırcılar da var aslında, o da olur.
Orada
Vallahi Alperen'in şeyini yaptım, açık konuş.
hani
Tottis yazıyor.
Kral ya.
Şimdi yük al dedim buradan. Diyemedim. Ha tamam. Şimdi.
Lojistik sahibine şimdi para gidecek, komisyon gidecek bir kısım.
Aynen. Parayı yine devlete işte.
Kanka aldıktan sonra buradan karşıdan karşıya geçerken dikkat et, tramvaylar var ya adamı mahveder.
Diyorsun.
AFK mesleğimiz bu arada arkadaşlar. Hani çok yüksek miktarlarda kazandırmıyor ama hani oyunda olmadığınız zaman, alt tab attığınız zaman, dizi film izlediğiniz zaman vesaire ve geceden bırakanlar da var.
Bu.
Kendi kendine dönüp duruyor. Bunu ilk şey yapan biziz bu arada.
Aynen.
Bu
İyi burada.
Çoğu şey bizden de.
arada Dorse'nin yakınına gelip Dorse bak yazdığınızda direkt arkaya tanımlanıyor.
Sağ ol ya. Şimdi söyledin açık.
Bunu biraz erken söyledim, evet.
<laughs>
Dur dur, tramvay geliyor, çarpacak.
Lan!
Allah bir şey diyeyim mi?
Yamuluyor.
Tramvaya milim kaldı böyle. Sen bağırınca bir arkama baktım.
Vallahi.
İyi ki bağırdın <laughs> Alperen.
<chuckles>
<chuckles>
Şimdi burada altımızda GPS çıkıyor gençler. Şöyle göstereyim. Zaten hani öyle bir alakanız yok ulan. Radarda şuradan mı dönüyor falan. Buradan rahat rahat bunu yapabiliyorsunuz. Tabii.
Arkadaşlar bir de şey yani sadece para vermiyor, XP de kazanıyorsunuz. XP'niz arttıkça bir sonraki seferleriniz daha çok kazandırmaya başlıyor. Yani kendini geliştirmeli biraz sistem.
O şekilde bu dorseler bir de uçup kaçıyor mu? Mesela
Herkesin dorsesi herkeste görünüyor. Beni normal görüyorsundur hatta şu an.
soldan giden sensin değil mi?
Evet. Dorsem uçup kaçmaz yani.
Genel olarak mantık belli zaten. Çoğu yerde mantık bellidir. Burada artısı eksisi var olayın. Şöyle ben bir kaynak yapayım kardeşim. Geç geç geç. Hop, eyvallah.
Hoppa ya öyle keserler.
<laughs> Kaynakçının şeyi.
Dorse book yine yapabiliriz.
Ha şimdi işi.
Arkadaşlar yüzlerce sistemimiz var. Hepsini anlatmaya gerçekten vakit yetmez. Yani sadece 3-4 tane anlattık. Bayağı bir vakit aldı.
Ya zaten hani lafını balla böldüm.
Biz böyle yola koyuluyoruz.
YouTube'a yazın Unicorn Roleplay Mert Oz. Yazın zaten şeylerde de gözüküyor. Rol videolarında da var. Taksi mesleğinin eski hali, yeni hali. Aklıma geleni söylüyorum şu an. Var oğlu var yani.
O zaman el mi sallıyoruz?
Yani şöyle tırımı park edeyim kardeşim. Gençler atlayarak izleyenleriniz olabilir. Messi sadece sistemi merak ediyor çünkü. Totalde 1000 TL'lik çekilişimiz var. Ve bu çekiliş bana çıkmaz demeyin. Yaklaşık 40 küsür 50 küsür tane OC bakiye çeki hediyesi veriyoruz. Yani illaki kazanma ihtimaliniz %70 küsürlerde diyeyim ben size.
Kaybeden yok yani. Katılın arkadaşlar çekilişe muhakkak.
Aynen öyle. Zaten tüm bilgileri açıklama kısmına koyacağım. Oradan da bakarsınız. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı kızlar?
Thank you.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar. Buyurun gelin, bekleriz.
Bekleriz.
İyi, kapanışı da yaptınız. Ben direkt buradan outro'ya şak.